Yaylar ve yükselen yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftasını konuşacağız. Bu haftayı konuşmadan önce sizlerden küçük bir istirhamım olacak. Bu da eğer kanalımı takip etmiyorsanız kanalımı takip etmenizi, bana abone olmanızı, yorumlarımı beğenmenizi ve tüm görüş ve fikirlerinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Hadi gelin şimdi ekranıma dönerek hep birlikte sizleri yükselen ve kendi burcunuza göre neler bekliyor bunlarla alakalı inceleyelim. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ekranıma geldik. Şimdi sizlere hemen pazartesi günden başlıyoruz. Pazartesi, pazartesi günü saat sıfır sıfır on dörtte Venüs ile Plüto karesi gerçekleşiyor. Bu kare tabii ki gece saatlerinde ve daha doğrusu pazar günü daha bu açı gerçekleşmeden önceki saatlerde etkisini daha yoğun bir şekilde gösterebilir. Merkür sizin on birinci evinizde, on birinci evinizde bazı e, baskılar hissedeceksiniz. Bu da nedir? Arkadaşlık ilişkileriniz, içine dahil olduğunuz gruplar gibi konularda bazı baskılar hissetmeniz söz konusu olabilir. Arkadaşlarla, içine dahil olduğunuz gruplarla olan ilişkilerinizde bazı gerginlikler, bu buralarda bulunan kişilerle ego mücadeleleri söz konusu olabilir. Bu gruplar içerisinde bu kişilerle sosyallikte etkin olamama, etkili davranamama şeklinde de yaşanabilir bazı durumlar ortaya çıkabilir sevgili yaylar. Tabii ki hemen ilerleyen saatlerde sabaha karşı sıfır beş otuz altıda Merkür burç değiştiriyor. Affedersiniz, Venüs burç değiştirip Akrep burcuna giriş yapıyor sevgili arkadaşlar. Venüs'ün bu Akrep'teki yolculuğu birazcık sıkıntılı çünkü Venüs Akrep'te pek de rahat edebildiği bir pozisyonda değil. Zararda olduğu bir pozisyonda bu on ikinci evinizden geçmesi sizin için işte içsel huzur ve ruhsal dinginlik arayışına sizi e, itebilir. Gizli ilişkiler veya platonik duygular bu dönemde dikkat çekecektir. İşte hastanelere gidip gelme, bazı gizli e, diplomatik faaliyetler sürdürme, insanlarla daha böyle özel ve birebir gizli konuşmalar, ilişkiler yürütme gibi de karşınıza çıkabilir sevgili yaylar. E, Merkür'ün Uranüs ile üçgeni gerçekleşiyor Salı günü. Tabi bu hafta geçen hafta Güneş'in yapmış olduğu uçurtma kalıbını bu hafta ise Merkür yapıyor. Merkür'ün Uranüs ile yapmış olduğu üçgen için hemen şöyle birazcık daha kalemimi kalınlaştırayım.
Merkür'ün Uranüs'le yapmış olduğu bu üçgen açı size özellikle mesleki konularda veya uzun vadeli hedeflerinizde daha böyle e, farklı bir bakış açısı elde etmenize yardımcı olabilir. İşinizde, mesleğinizde farklı bir çıkış sergilemek e, durumunda kalabilirsiniz ve gerçekten çok böyle olaylar aniden gelişebilir. Kendinizi çok güzel bir şekilde ifade edebilirsiniz veya bazı kararlar, değişik kararlar alabilirsiniz. Tabii bunun hemen e, ertesi günü, yani çarşamba günü e, Merkür ile Neptün arasında bir karşıt açı gerçekleşiyor. Bu açı sebebiyle ise almış olduğunuz bu kararları, hani birkaç gün önce bir kararlar almıştınız. Bazı aklınıza bazı şeyler gelmişti. Bunlarla alakalı net olamama, bir belirsizlik, unutkanlık durumları söz konusu olabilir. Meslek konularda yönünüzü sanki kaybetmişsiniz. O gündemin yoğunluğundan kaynaklı böyle kendinizi kaybolmuş, bir şeylerden vazgeçmeye her an böyle yatkınlık gösterebilecek bir e, zihinsel duruma gelebilirsiniz. Bir zihinsel uyuşukluk yaşayabilirsiniz. Bunların hepsi gelip geçici, çözmeniz gereken durumlar var. E, zihninizin bu bulanıklığını gidermeniz gerekiyor. Bu giderme peki nasıl gerçekleşecek? Bu giderme ise Merkür'ün Plüto ile yapmış olduğu yine bir güzel üçgen açı var. Bu da bu zihninizdeki şeyleri yoğunlaştırmak, bilgilerinizi güçlendirmek, kendinizi, ifadelerinizi, özellikle mesleğe yönelik ifadelerinizi, geleceğe yönelik veya otoriterle, otoritelerle olan e, diyaloglarınızı daha böyle güçlendirecek bazı girişim ve başlangıçlarda bulunabilirsiniz sevgili yaylar. Diğer taraftan farkındaysanız gökyüzünde bir uçurtma kalıbı oluştu. Bu uçurtma kalıbı e, deminden beri anlattığım şeyin özeti olarak bir şeyleri yenilemek ve değiştirmek isteyeceksiniz. Bu yenilik ve değiştirmek istediğiniz şeyler sizde bazı korkular yaratabilir. Bu korkular sizi olayları bırakmaya, kaçmaya itebilir. Fakat kaçmamanız, kaçmayıp olayları güçlendirip bunları çözüp hayatınızda sizin işinize yaramayanları atmanız gerekiyor. Yani geleceğe yönelik hedeflerinizin arasında böyle çok da ayakları yere basmayan hedefleri eleyip gerçekten hedeflerinize odaklanarak oldukça daha başarılı bir konsantrasyon sağlayabilirsiniz sevgili yaylar. Tabii bugünlerde oluşan e, en önemli açılardan bir tanesi ise Güneşin e, Güney Ay düğümüyle olan kavuşumu. Güney Ay düğümü e, tekrarlayan bazı olayları anlatırken Güneş e, bunların tekrar böyle gün yüzüne çıkmasını işaret edebilir. Tabii bu on birinci evde olduğu için sizin e, bazı arkadaşlıklarınız, e, eski arkadaşlıklarınız tekrar ortaya çıkabilir. Eski gruplar tekrar veya eski gruplarla bağlantılı e, kişiler tekrar hayatınıza girebilir, girmeye çalışabilir. Sosyallik yönünden daha önce sosyalleştiğiniz bazı ortamlarda bulunmanız gerekebilir sevgili yaylar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda, yani haftaya e, kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer beni takip etmiyorsanız da lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın.